İyi yapıyorsunuz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olasın. Merhaba. Hoş bulduk. Abi merhabalar. Hoş bulduk. Sağ olasın. Merhabalar.
Seçim çalışmalarınız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazanırsınız diyorum. Herkese güzel bir seçim havası olmasını diliyorum.
Bizi Çanakkale'ye gitmekle öyle bir sevince boğdunuz ki gerçekten biz duygulandık ve onun adına şimdiden burada tekrar teşekkür ediyorum. Niye? Babalar çarşıya çıkıyor, caddeye çıkıyor, dükkana çıkıyor veya sizi görüyor, birini görüyor, selamlaşıyor, acısını, ızdırabını atabiliyor. Ama evdeki anneler, işte hanımefendi iki çocuğuyla bunu nereye götürebiliriz? Kiminle konuşabilir? Resmlere bakıyor, kimi ağlıyor, kimi stresle, sıkıntıyla, psikolojikten rahatsız oluyor. Ve oraya gittiğimizde sadece kendi çocuklarına ağlayanlar orada çocuklarımız dediler. Niye? Bize verilen bilgi 250 bin. Biz inanmıyoruz 250 olduğuna. Belki 500 bin orada şehidimiz var. Ve orada gerçekten sizin kıyamınızda dua ettik. Bize kim yardımcı olduysa.
Evet.
Bu bizim için bir onurdu.
Kaç kişisiniz şimdi? 1, 2, 3, 4. Öyle mi?
İşten şimdi gelen olabiliyor. Şimdi
Gelen giden çok mu gündüz?
Akşam 15-20 kişi geliyor. Cumartesi Öğrenciler geliyor.
Akşam.
Ya.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Sağ olasın başkanım. Tebrik ederim.
Hadi görüşürüz. Ablacığım kolay gelsin. Hoşça kalın.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bal mı satıyorsunuz burada?
Başkanım, Çorum'da yeni bir çalışmaya başladık. Belki duymuşsunuzdur. Kar tanesi, doğal ürünlerimiz.
Nedir o? Var yani adınızı şimdi oradan gördüm ama hani bal göndermediniz ki yesek de bilsek.
Yanınıza geleceğim zaten. Yoğurdumuzu, balımızı, tereyağımızı alıp yanınıza geleceğim.
Yoğurt da var.
Evet, doğal.
Manda sütünden yapıyoruz. Yani kendimiz esasında evde.
Ama biz bulamıyoruz. Yüklü miktarda bulamadığımız için.
Nasıl bulamazsınız tabii. Nasıl bulacaksınız?
Biz de aslında manda sütüyle istedik ama süt yok.
Toplam 2000 tane benim bildiğim manda var. Belki fazla olabilir ama. Birlikte burada mı diyeceğim ya, şurayı gördüm şimdi bak.
Evet.
<laughs> Belki başka bir gün inşallah uğrayalım. İnşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Nasılsınız? Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Geliyor abi. Bağırsa duacı.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah razı olsun. Vallahi ben şuraya... Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilikler versin. Nerede? Seni bekliyorum.
İyi yapıyorsun sen. Ben size ne yapayım? Allah hayırlı işler versin.
Görmedim ben ya, kusura bakmayın.
Merhaba. Ne var ne yok?
Çaylar bir şey ikram edelim başkanım.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Vallahi.
Ya sağ olasın, gideceğiz.
Şöyle içelim ya.
Sonra şey yapalım. Çalışacağız, Allah ömür versin inşallah. Hadi Allah kolaylık versin.
İnşallah başkanım. Hadi sağ olasın.
Elhamdülillah abi, sizler de iyisiniz.
Hamdolsun.
Allah iyilik versin. Şöyle halatı sorup bir iki selam verelim diye düştük yola.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Bir şeyler istedim.
Allah razı olsun.
Vallahi.
Vallahi iyi oldu. Köşeyi bulalım biz.
Sağ ol.
Allah'a emanet.
Allah kolaylık versin. Allah muvaffak etsin inşallah.
Amin. Selamünaleyküm. Allah razı olsun abi, sağ olasın. Hayırlı günler.
Gidiyor, gidiyorum, ekmeği aldım gidiyorum.
İyi yapıyorsun.
Başkan yağcılık.
Elhamdülillah.
Allah iyilik şükürler olsun.
Sen de iyisin. Masrafta gibisin.
Aynen öyle. Önemli değil.
Allah ortalığımıza iyilik versin.
Önemli değil mi?
O masraftan kaçmaz.
Önemli değil onlar.
Vay be, coşkuyu veriyor, coşkuyu veriyor. Ne desin şimdi diyecekse de diyemiyor.
Olsun.
Önemli olan bizim seçim sonrası.
Ben de onunla omuz omuza çalışıyorum.
İnşallah.
Artık bir tek perde de alıversin.
Önemli olan o.
Alsın tabi alsın. Hayırlı olsun.
İyisiniz, sizler de iyisiniz.
Elhamdülillah biz de iyiyiz.
Çalışmalar iyi gidiyor inşallah.
İyi şükürler olsun.
Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin, amin, amin.
İnşallah 31 Mart hepimizin olacak.
Allah razı olsun. İnşallah. Allah iyilikler versin. Allah razı olsun. Kebapta ne güzel bak.
Abi.
Kafayı dayamışsın. Şöyle falan. Açtım, kim var orada? Selamünaleyküm. Çok seversin beni.
Başkanım bir şey ikram et.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Vallahi
Çok teşekkür ederim. Bir tane turşu ver hadi.
Ver turşu ver.
Sağ olun. Allah kazancınıza bereket versin. Hadi kolay gelsin.
Ayağına sağlık başkanım. Güle güle abi.
Hayırlı akşamlar. Merhabalar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.